Ülker ikram yeni tarzıyla çok daha cool. Bir de böyle izleyelim. Her anı tam tadında yaşayanlara efsane krema doyurucu iki bisküvi arasında. Dostlar. Bir tanıdığım korkunç bir kaza geçiriyor arabasıyla önündeki arabaya hızla çarpıyor. Kendisi de çarptığı arabadaki biri çocuk, iki kişi de ağır yaralı. Arabalar pert. Şükür can kaybı yok. Kasko var mı? Yok. Yahu nasıl olur dedim. İhmal işte abi dedi. Neova, sigorta. Yarın ne olacağını bilemeyiz. En iyisi sigorta yaptırmak. Aman ihmal etmeyin. Al beni denince senin aklına ne geliyor? Arkadaşlar biz Al bu havalı fotoğraflar paylaşacaktık. E siz gitmiştiniz Al Beni fotoğraflar paylaşmıştınız. Bisküvi karamel ve çikolata'nın eşsiz uyumuyla Al Beni denince her 10 kişiden 9'unun aklına Ülker Al Beni geliyor. Al beni al.